İyi uyudun mu?
Ya havuzdan sonra kabus gördüm eşek. Ya Savaş'tan bir haber var mı Ali?
Ha konuştum, Melisa da uyanmış.
İyi bari.
Yanına geçiyormuş.
Güzel.
Sana verdiğim onca yılın karşılığı bu mu?
Ben senden hiçbir zaman yıllarını vermeni falan istemedim.
Levent, gitme. Bizi bırakma.
Bugünlerin geleceğini biliyordun, sana söylemiştim, ağlama şimdi.
Baba! Baba! Öyle çekip gidiyor musun ha? Annemi böyle bırakıp gidiyor musun?
Çekil önümden.
Baba, ben senin oğlunum, dinleyeceksin beni.
Çekil dedim.
Ne için ha? Seni terk etmiş o kadın için mi? Yoksa senin olduğuna bile emin olmadığın bir çocuk için mi terk ediyorsun bizi?
O benim oğlum. Oğlum benim. Eminim bundan.
Ben neyim ha? Ben senin oğlun değil miyim baba? Ya ben seni sevdim. Eve gelmedin, anneme ben baktım senin yerine. Hapse girdin, eve ekmek getirdin. Bizi niye istemiyorsun sen ya?
Benden bu kadar. Daha fazla bir şey beklemeyin benden.
Baba! Bize sunduğun hayat değil, sen lazımsın.
Ben bu hayatı hiç istemedim Doruk. Hiç istemedim. Senin doğumanı da hiç istemedim. O kadın biliyor. Siz benim ailem değilsiniz.
O zaman defol git, tamam mı? Defol! Ama şunu da bil ki orada da bir ailen olmayacak. Ali. Merhaba kardeşim.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa, bir yanına.